Ben senin en çok sesini sevdim. Buğulu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgilim. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde, küçük, akbak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli, bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar. Hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değildi. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içinde umut çiçekleri açtıran, unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanırdı sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi, mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat geren anneliğini. Nice sevgilerin bir pula satıldı bu dünyada. Senin her şeyin üstünde tutan sevdiğini. Ben seni en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğin, yalansızlığın, dupduruluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim.